Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Kızıl Orman'a gidip Thylacoleo avlamaya çalışacağım. Şöyle envanterimde gördüğünüz olarak tam 5 tane ayı tuzağı yaptım. Çünkü onlarla yani şey de yapabilirdim aslında. 2 2 tuzak yapabilirdim. Ondan sonra Argentavis'le onu yakalayıp tuzağın içine atabilirim ama Thylacoleo uçan canavarların üstüne atlıyor ve bizi düşürüyor. O yüzden zor olur diye T-Rex'le gideceğim, babuşla. Video dışı bu arada ben onu biraz kastım hasarını. Canı hala 15.000 de. Şöyle hasarını 1285 yaptım ve sanırım 800-800 vuruyor. Ya bayağı güçlendi. O yüzden onunla gideceğim. Tırsmıyorum yani. Bayağı güçlü bir canavarım var. O yüzden onunla gideceğim. Yüksek seviye bir Thylacoleo mu, Thylacoleo mu, her neyse artık. Ondan bir tane evcilleştirmeye çalışacağım. Sabah olsun, gidelim o zaman. Bu arada arkadaşlar bu elimde gördüğünüz balta destansı mıydı? Buna destansı mı deniliyordu? Journeyman, her neyse artık. Bunu ben şu geçen de bize saldıran İskelet Raptor'dan aldım. Gittim T-Rex'le onu kestim ve bu düştü. Aynı zamanda arkadaşlar fark ettiyseniz benim Sarkom da öldü. Bu Alfa Megalodon'u keserken bize şu elektrik çarpıtan varlık yok mu? O bize şey yaptı ve öldük. O yüzden daha doğrusu o öldü, ben ölmedim de. O yüzden yani Sarkom yok. Şaşırmayın yok diye. Neyse gidelim o zaman. Evet geldik. Kızıl Orman'a giriş yaptık. Ne oluyor lan bana? Ha. Tamam. Böceklermiş, sıkıntı yok. Şimdi bir Thylacoleo mudur nedir ondan bulmam lazım. Ağaçlarda varmış genelde. Üstümüze attıkları için şöyle ağaçlara bakmamız lazım. Biraz ormanın derinine gideceğim. Arkadaşlar bakın şurada bir tane buldum. 95 seviye, bayağı iyi. Kız. Dişi yani, daha doğrusu kız demişim. Bu arada burada bayağı raptor maptor var. Onları hemen terör koşu bunları keseyim çünkü bunların canımı sıkacak. Siz bana rahat vermeyeceksiniz. Saldırın bana. Gel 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 gel, sen de saldır. Heh. Yürek yemiş, şuna bak. Gel. Bak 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 şu. Kom kaç tanesiniz lan siz? Hepinizi ölün hepiniz.
Şöyle hepsini kestim. Metal çıktı bunlardan. Alırım metali. Şöyle saldırısına veriyorum. Bu var ya çok makine bir şey olacak, ben size söyleyeyim. Oo. Metal mızrak, petrol. Oo, bir tane galiba tek aralarında tek raptor da öldürdük. İstemeden. Neyse tamam, güzel. Yağmur yağmaya başladı. Hangi ağaçtı o? Ağacı kaybettim lan. Heh, şurada. Bu beni alamaz değil mi ya? Ne yalan söyleyeyim, biraz tırstım. 2800 olması beni biraz şey yaptı. Şimdi ben şunu şöyle koyacağım. Olur da yetmezse diye şunu da koyacağım. Çalışın. Nasıl çalışıyor bunlar? Heh. Lan. Abi raptorlar saldırmasın. Ben bunları bilerek öldürdüm. Kalmasın diye daha. Arkadaşlar ben şu havayı düzeltip geliyorum ki size güzel bir görüntü sunalım. Tamam arkadaşlar, durdurdum yağmuru. Şimdi bir dakika. Şuna sıkmak kalıyor. Tuzaklar açık. Hadi bakalım, bismillah. Umarım bayılır. Vuramadım mı? Bir dakika. Evet, gel. Güzel. Bayıl. Bayıl. Umarım yetecektir ya. Kaçıyor mu? İkinciye yapıştı. Hadi. Bu da açılsın. Kaçıyor. Diyecektim. Geri geldi. Hayır. Abi olmadı ya.
Kendini tokatla. Sen bir malsın. Ben malım. Ben malım. Ben malım.
Tuzak yapmam şart buna. Ben böyle yapamam ki. Olmadı gördüğünüz gibi. Yani az seviyeli olsaydı belki işe yarardı da.
3 tane kaldı. Boşa gitti. Nasıl olacak? Düşünüyorum. Şöyle yapabilirim. Argentavis'e buraya geleceğim. Evet, Argentavis'e geleceğim. Şey yapacağım. Siz söyleyin ismini. Böyle sıkacağım. Aşağı insin diye. Bu aşağı indikten sonra Argentavis'le ben bunu alacağım, kapacağım. Bir tane tuzak hazırlayacağım. Tuzağın içine atacağım. Orada bayıltacağım. Yani Argentavis'i de buraya getirmem lazım. Yani anca öyle olur yani, ben başka ihtimal göremiyorum şu an. O zaman hemen gidip Argentavis'i alıp geleyim. Aynı zamanda da tuzağı hazırlamam lazım. Hadi gidelim. Keşke bazı planlarım böyle tek de işlese de kurtulsam ama nerede? Her defasında bir olay oluyor. Bıktım ya. Ver bakayım şunları. Gelmişken şunları da yerine koyalım. Tuzağı neyle yapayım? Taşla mı yapsam, onunla mı yapsam? Taş yeter diye düşünüyorum da emin de değilim şimdi. Taş yetecektir herhalde ya. Daha doğrusu odun da yeter de ben taşla yapayım şimdi. 4 tane alan 4'e 8 yapmam lazım. Yani 4 tane bundan, 8 tane ondan. Yani her zamanki gibi taşla falan şeylere ihtiyacım var. Odunla saman yok. Allah Allah. İyi, odun saman toplayıp geliyorum ben o zaman. Arkadaşlar şöyle odunları topladım biraz. Şimdi biraz da taş toplayacağım. Bir de saman toplayacağım. Gel bakalım. Arkadaşlar şöyle iki vuruşta bayağı topladım, yetmedi bile hatta. Şunları ver bana, boşuna kalabalık etmesinler. Koy biraz daha şunlardan. Bayağı fazla oldu. Şimdi odun lazımdı. Şöyle odun da aldım. Samanların hepsini ver. Samanlar bir şey yapmıyor zaten. Şöyle odun ver. Şundan ver. Tamam. Şimdi 4 tane bundan yapacağım. 3 tane yapabiliyorum. Yap 3 tane. Odun yetmeme olasılığı var mı ya? 8 tane de bundan yapmam lazım yani ona göre. Ne eksik? Odun. Okey. Taş eksik. Şöyle ver taşlardan. Bir tane bundan. Güzel. 8 tane lazım değil mi? Şöyle 5. 8. Tamam. Şimdi kamyon gel benimle. T-Rex de bize dursun, ne olur ne olmaz diye.
Burada ne var? Tamam, bu önemli değil. Hadi gel bakalım. Bu sefer olacak inşallah. Evet. Geldik, şükürler olsun. Ne oluyor yine ya? Troodon saldırıyormuş. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Hala mı saldırıyor? Ha, o böcekler mi yoksa? Yok, böcek olsa gerçek kitim verirdi. Neyse tamam. Şunlar bize şey vermiyor muydu? Aynen deri. Deri demişim. Pelt İngilizcesi. Şu işte. Şundan bize versin, bu önemli. Gerisini at. Şimdi şu ağaçta vardı ama nanay oldu. O yüzden şimdi bir tane daha arayacağız. 90 seviye bayağı güzeldi o ya. Şöyle gezelim bakalım. <coughs> Arkadaşlar 15 seviye Thylacoleo var. Burada Argentavis'lere saldırıyor ama ölecek o zaten. Hem 15 seviye işime yaramaz. Uçan yaratıkların üstüne atlamayı çok sevdiği için tabii sonra böyle ölüyorlar. Ama aha, bir dakika. Atladı. Niye atladın? 15 seviye mi? Hayır ya. 15 seviye olmaz. Abi bulduk diyecektim. 15 seviye çıktı. Aha. Saklanmaya bak ya. 10 seviye. Yok. Atladı mı? Atladı, kim bilir kime gidiyor. Şurada bir tane daha var. 55 seviye. Ama canı öbüründen de azdı. Arkadaşlar şurada ha, Diplodocus'larmış lan bunlar. Ya dedim bunlar. Aa, yok lan, böyle Diplodocus mu olur, bu ne? Karno. 10.000 canlı Karno. Saldıralım. O mu alır biz mi acaba? Bakayım ne olacak. Hadi bismillah. Gel lan.
Kanka sana bir canla verdim şöyle. Çıkanlar sarı bir tane damage'i yüksek olan bir kazma çıktı. Giysiler çıktı. Ama bunlar daha iyi değil sanırım. Belki şunu atabiliriz. Yani bunu da at. At at, bunlar önemli değil. Önemsiz şeyleri atalım. Bunlardan da var. At bunları da at. Şu kalsın. Şunları da at. Bunlardan da bayağı var evde. At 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 at. Onlar kalsın, tamam. Devam. Arkadaşlar şöyle hemen dibimde bir tane var. Ağaçtan atladı, yanıma geldi. Niye bilmiyorum. Seviyesine bakacağım. 55 seviye. Saldırmıyor bana şimdilik. Peşimden geliyor sadece. Saldırırsam saldırmaya başlar. Ama ben buna dokunmayacağım. Peşimden gelmek istiyorsa gelsin. Ya vurdum istemeden de. Kusura bakma kanka. 55 seviyeye gitti ya. Arkadaş ben niye bu kadar şanssızım? Ben onları görmüyorum. Onlar beni görüp dibime geliyor. Dinozorla eziyorum onları istemeden. Saldırıyorlar bana. Bu ne ya? 25 seviye var bir tane şurada. 25 seviye daha az. Arkadaşım durun ya. Denk değilsiniz ya. Size ne oldu? Evcilleştirecek en kötü hayvanı seçtim. 35 seviye yok. Bulamıyoruz. Oo, bir ağaçta iki tane. 60 seviye. Bana saldırmayın. Abi iki tane buldum, bana saldırmayın, seviyenize bile bakmadım. 50 seviye biri. İkisi de benim olduğum yerde mi? Saldırmayın, saldırmayın, saldırmayın. 50.
Abi ikiniz de dibimde misiniz? Kımıldamıyorum. Hı. 50 seviye. 60 seviye. Aynı ağaçta iki tane vardı. Biri 50, biri 60 seviye. Kımıldamayınca size bir şey yapmıyorlar. Biri kadın, biri erkek mi? Erkek. Kadın. Daha iyilerini bulabilirim aslında da. Hı. Şöyle bir şey bize yeter herhalde ya. Değil mi? Bakalım. Arge. Gel. Hadi bismillah. Aldım. Saldırmaya başladı. Saldırma, saldırma, saldırma. Hayır. Kanka. Pasif. Pasif ol. Biri öldü. Biri öldü. Son bir tane kaldı. Nerede burada? Hadi ne olur. Oldu mu? Yok, girmedi. Baş. Karanlık olmaya başladı yine. Gel kanka sen benimle. Girdin mi? Oh ya Rabbi şükür ya.
Ya Rabbi şükür dayı. Düzeliyor hocam.
Hemen arkadaşlar girdi. Bayıltmak kaldı. Oo tamam. Gel buraya, gel buraya, kaçma. Gel bakayım. Al şunları. Bunları ye.
Tipe bak tipe. Mutlu oldunuz değil mi? Mutlu oldunuz sonunda. Diyorum. Aa bir dakika, bu uyanıyor lan hızlıca. Bayağı hızlı uyanıyor. Ver şundan. 3 tane. Ye bir tane bakalım ne kadar alıyorsun? %20. Tamam arkadaşlar, bu evcilleşsin, ben geliyorum. Aha geldi. Oh yarabbi şükür, 74 seviye. Oo. Acıkmışsın tabii ha. Bekle şimdi. <clears throat> 1500, 1200, 130 falan. İyi ya, olduğu kadar. Gelin bakalım benimle şimdi. Sende ne vardı önemli olan? Şunu ver. Ben bunu Argentavis'e verdiğimde. Tamam, mükemmel. Gel bakalım. Senin de bir tane boş kozayı alayım. Gelelim buradan çünkü ben sıkıldım. Yeter artık. Bu arada bunları toplayabiliyor muyum? Yok. İyi, tam kalsınlar burada. Hadi eve gidiyoruz. Ah, bıktım valla. İn bakalım. Şöyle. Sen gel kanka. Sen kralsın. Ve sen yok mu sen? Ne kadar uğraştırdın beni sen. Seni tutacağım diye. Bakayım. Canını bir 2000 yapalım da. Bunun şimdi eğri nasıl yapılıyor onu bulmam lazım. Thylacoleo. Öğren öğren öğren. Vallahi bıktım, öğren çabuk. Mükemmel. Yapabiliyor muyuz? Şu mu? Yok. Bu değil. Şu. Bu da değil. Heh, Thylacoleo. Yap. Arkadaşlar seviye kasacağım diye toplamadığım şey kalmadı. Şu derilere bak. Topladık da topladık. Ver bakayım. Burada da bakın. Şöyle odun saman. Burada kaç? 2 tek mi vardı? Topladım bayağı. Deriler hatta burada bayağı yer kapladığı için derinin hepsini şuraya koydum falan. Neyse. Al bakayım sen. Bağırma lan milletin içinde. Neyse gel bakayım.
Şöyle arkadaşlar, ben bunu her zamanki gibi ağaç kırdırıp seviye kastırıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Şunu da yapalım. Bakın kaç seviye atlamış. 41. Mükemmel. Şimdi buna bir tane verdim. Bakın şunu bir 1500 yapalım. Tamam mı? Hatta 2000 olsun. Canı 2500. Hatta 3000. Şöyle. Ağırlığa gerek yok. Saldırısını 300 yapsam. 135, gerisini hepsini şöyle verdim. Mükemmel. 118 seviye. Bir Thylacoleo. Şöyle 3000 canı var. 2000 staminası var. 350 diyelim yaklaşık atağı var. 135'te hızı var. 118 seviye Thylacoleo. Mükemmel. İyi neyse. Bu videoda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Thylacoleo evcilleştirdik. Biraz zor oldu ama yaptık. T-Rex'in seviyesi biraz yükseldi. Kamyonla beraber biraz şey topladık. Kışa hazırlık için, karlı biyom için elbise yaptım biraz. Bir tanesi eksik olsa da. Böyle oldu bence, gayet güzel bir video oldu. Biraz uzun oldu benim için. Editlerken ben bayağı bunu kısaltırım. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.